Videoyla karşınızdayım. İki videomda konuşmadım çünkü ayarlamam gereken bazı şeyler vardı arkadaşlar. Ve yepyeni video başlasın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Şimdi bir dahaki yarınki videomda istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Evet, buradan başlıyorum göstermeye arkadaşlar. Bunlar var bende şu anlıkla arkadaşlar. Şimdiki açacağım karakter bu olacak arkadaşlar. Onu açtıktan sonra rahatız. Bunu mu açayım yoksa arkadaşlar bunu mu alayım? Hangisini alayım? Seçimimi yapamadım. Değil mi? Bence bunu alayım. Arkadaşlar. Bunu alacağım. Öyle atlamak gerekir. Yeni savaşçı açıp oynamaya başlarsın. Kademesini açmak için bir savaşçı seçersin. Tamam arkadaşlar. Şimdi birkaç gün El Primo'yla oynayacağız. El Primo'muzu bulalım bakalım. El Primo. Nerede? Nerede? Ve El Primo. Yeni bir kostüm çıkardığı için çok mutluyum. Şimdi başlıyoruz. 1-0. Arkadaşım kim? Kötü bir karakter var ya. Çok kötü bir karakter arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Almış. Adam öldürmeye başlamışlar arkadaşlar.
The show must go on.
Oh be, sonunda kurtuldum ya. Bu ne öyle ya?
The show must go on.
Hesaplaşmayın. Öldük ya, Allah kahretsin.
Ve baştan başlıyoruz arkadaşlar. Kim var oyunda? Tamam. Bana abone olanlar için yeni bir hesap vereceğim arkadaşlar. Hem de hesabın içinde 84 tane karakter var. Bana abone olanların hepsine şey vereceğim. Brawl Stars hesabı. Hepsine link atacağım. Abone olduktan sonra ama. Bir de yorum yazın.
Primo Punch!
Crow. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
The show must go on.
Geliyor. Öldü.
Adiós, amigos.
Beni öldürdüler. Öldürüyorsunuz. İnşallah diyelim. Değil mi arkadaşlar? 2, 1 ve 0. Hoş geldiniz.
¡Vámonos! El Primo is here.
Çok kötü şanslıyım ya. Bakalım neyle oynayalım? Neyle oynasak ki? Frank'le oynayalım, gelin. Bak. Yeni Brawl Stars şeyleri gitti ama şeyler geldi arkadaşlar. Neden kaldırıldığını biliyorum arkadaşlar. Çok fazla bedavaya karakter çıkardıkları için neden kaldırdılar. Ama kaldırmasaydılar daha iyiydi. Hayır, hayır, hayır. Bazenleri bazıları değişik bir şey yapıyor. Bak adam var orada, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İşte ve davet edelim bari. Can gelmiyor değil mi? İzleye basınca izleyeceğiz. Bakalım ne yapıyor. Yok ya, çıkalım biz kendimize bakalım. Ve o karakteri alacağım şimdi.
You wanna brawl?
Ve başladık. Herkes Brawl Stars'ı sever. Ben de severim Brawl Stars'ı.
You wanna brawl?
En sevdiğim şey Brawl Stars'tır arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı bir de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu anda 24 abonem var. Abonemizi 180 abone yapalım. Allah canına. Arkadaşlar.
My body!
Ben güzel olsun. Hayır. İkinci olduk ya.
You wanna brawl?
Ne yapalım bugün arkadaşlar, bakalım dükkanda ne var?
Fear the Fang.
279 fren var.
Dragon Fang!
Alsak mı ama paramız yok. Biriktirdikten sonra alırız birlikte. <coughs> Şimdi kostüm. Saçma şeyler varmış. 3 tane şey yapmam lazım.
Let's go! See ya!
Mesela bundan. Leon.
Woohoo! Boom!
Bakalım daha kimin var. Kimsenin yok. Alacağım karakter nerede?
Armored and ready for carnage.
Bunu değiştireceğim arkadaşlar. Evet, bunu değiştireceğim. Çünkü sevmiyorum ben bu karakteri artık.
Leave them shell-shocked.
Let's go explore!
Ya ben her zaman hangisi alayım ondan sonra seçiminizi yapayım. Bunu alırım. Bunu alırım arkadaşlar.
Nap time.
Bunu alırız.
<laughs> Wow, so much heat!
Bunun gibi sen onları. Ondan sonra zaten bunlardan birini bunu alırım. Arkadaşlar ya da bu çok güzel, bunu alacağım arkadaşlar.
Did I really do that? Big reveal!
Ben bunu alacağım arkadaşlar. Öyle en sondaki karakterimiz ne olur acaba? Bakalım. Evet. Çok var karakter arkadaşlar almama. Sonra şöhret. Dünya şöhreti kazanmak için tüm savaşçıları aç. Ama maalesef ki Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğerki videomda hangi karakteri istiyorsanız isteyin. Evet var mı? Yok. Arkadaşlarımdan bakayım. Robin kimi? Arkadaşımdır. Neyse arkadaşımdır. Tamamdır. Kulüp. Kulüp zaten kafayı yemiş. Ve bugünkü videom bu kadardı. Hepinize bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve